Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız. Ve ne yapıyorum? Ormanlarda geziyorum. Ve bu ormana çıkamayanlar için, özleyenler için orman görüntüleri ve çok ben bitkileri, mantarları, yenebilen ağaç yapraklarını tanıdığım için onların da siz de tanıyanlar da çoktur, tanımayanlar için tanıtmaya çalışıyorum. Eğer gelir bu videomu da sonuna kadar izlerseniz bakalım neler bulacağız o bereketli ormanda. Size birkaç tane kış meyveleri, meyve var birkaç tane de yaprak var, otlar var. Onları tanıtmak istiyorum yine. Bir de tabi bulursam bilmiyorum, hep değişik yerlerde yürüyoruz. Mantar bulursam onu da çekerim. Zaten 3 çeşit mantar var yine bilen soğuklarda. Birisi istiridye mantarı. Onu işte fazla bulamıyorum. Havalarda bayağı şey oldu, böyle soğudu. O yüzden çürümüş de olabilir. Bulamadım uzun süredir. Kadife bacak mantarı çok var arkadaşlar. Onu buldum. Her zaman da buluyorum. Çok şifalı. Üçü de çok şifalı mantar. Ve Yuda'nın kulakları var. Onu da diğer videomda çekebilirim. Bir yerini biliyordum. O tarafa gitmedim. Burada bulursam yani sürpriz olacak. Hadi beraber gezelim arkadaşlar. Ve arkadaşlarım ilk olarak tanıtacağım bitki ince sinir otu. Gördüğünüz gibi bunu her şifa, her derde derman olaraktan kullanabilirsiniz. Ben böyle sökeyim, köküyle beraber daha güzel oluyor. İşte böyle çay olarak tüketilebilir, tintür yapılabilir. Tintür nasıl oluyor? Bundan çok gene toplayıp alkolün içine konuyor ve 6 ay birikti, 6 ay orada bekletiliyor. 6 ay sonra öksürük kesmek için, ateş düşürmek için. Arkadaşlar bu kanser hücrelerini yok ediyor. Bu ishalı durduruyor. Bu yani her türlü hastalıkta, tansiyon, şeker, her türlü hastalıkta bu faydalı arkadaşlar. Ben bunları işte yoldum, alayım. Ve başka bitkiler, bu yolumuzun üstünde ormanda ne türlü bitkiler bulursak sizinle paylaşmak istiyorum. Ve tanıtım yapmak istiyorum bilmeyenler için tabii ki. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi karlarımız kalktı. Bunlar böğürtlen, yani böğürtlen yaprakları. Bu böğürtlen yapraklarının bu şekil yeşillerinden alınıp da evde bulundurulursa arkadaşlar ishal kesmek için böyle ishal durduruyor. Bulaşıcı hastalıkları yok diyor. Bağırsakta, midede bulunan parazitleri yok ediyor arkadaşlar. Ve kanı temizliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok faydalı bir böğürtlen yaprakları. Bak şu tazelerinden, yeşillerinden. Ben geçen iki defadır videolarımda da var, aldım. Birer bardak içiyorum. Kurutulup da içilebilir. İşte gördüğünüz gibi böyle Topladım. Çok faydalı bir bitki. Bu böğürtlen yaprakları aşırı faydalı arkadaşlar. Rahimdeki iltihabı yok ediyor. Vücuttaki iltihabı da yok ediyor. Rahim hastalıklarına iyi geliyor. Tabi benim dedem bu, ben niye otundan uğraşıyorum onu da anlatayım. Burada çok öğrendim ama biz kökeni eskiye dayanıyor arkadaşlar. Benim dedem, dedemin kardeşleri hep köydeki insanlar otlardan ilaç yaparlardı. Orada öğrendim çoğunu. Mayasır için, çocuğu olmayan kadınlar için bu böğürtleni soğanla falan katar, aç karnına içirirlerdi. Onu da söyleyeyim. İşte burada var. Böğürtlenin yaprakları aşırı faydalı. Bak yolların dolusu var. Bu çok dayanıklı. İşte şu da güzel görünüyor. Alayım arkadaşlar. Şu yeşili. Bu böğürtlen yaprağı. Ay ahududu demiştim geçen videoda da. Ay çok zor almak. Evet arkadaşlar. Şimdi ormana doğru gidelim arkadaşlarım. Daha ne gibi yararlı, faydalı kış sebzeleri, kış yiyecekleri bulacağız bakalım. Arkadaşımla beraber gidiyorum. Bugün bir tane Paul'üm var. Evet arkadaşlarım. Bugün bu videonun içinde ben bunu nasıl çay yaptığımı kesin göstereceğim. Ses kısıklığına iyi geliyor. Mesela böyle ses kısılıyor, anca olunuyor. Ona çok iyi geliyor arkadaşlar. Bu böğürtlen yaprakları çok faydalı. Kışın bak üstünden bu 15 derece, 16 derece, eksi 16 derece soğuklar geçti. Hala yaşıyorlar. Sağlıklı bir bitki. Faydalı bir bitki arkadaşlar. Ben bu kadar alayım. Hani fazla almam gerekmiyor. Ben sık sık ormana çıktığım için taze taze alırım. 10 gün içildiği zaman vücuttaki iltihabı yok ediyor. Kanı temizliyor. Kan dolaşımına iyi geliyor. Gördüğünüz gibi bu böğürtlen yaprakları bilginize sunarım. Evet arkadaşlar, üçüncü tanıtacağım bitki de bu yaban menekşesi. Bunlar böyle lila lila çiçekler açıyor. Çok güzel çay olur. Bunu da alayım ben. Kökünden sökemesem iyi olurdu. Yazdı. Kökü de faydalı tabii. Bu yaban menekşesi, menekşe. Harika. Yaprakları kalbe benziyor. Soğuk algınlıklarında, kışın işte yakalanan hastalıklarda ateş düşürmek için, iltihap söktürmek için bu da harika bir bitki. Bu da torbama gelsin. Und weiter devam arayalım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ormanların dolusu böğürtlen yaprakları var. Hasta olduğunuz zaman hemen ormana gidip alıp böyle ses açılması için, vücut ağrıları için, iltihap gidermek için insana güç verir. Ses kısıklıklarına çok iyi. Kan dolaşımına iyi gelir, yorgunluğu alır. Gördüğünüz gibi dolu buralarda böyle. Bütün ormanlarda kesin vardır bu.
Ben yeterince aldım. Evet. Arkadaşlar ve bu böğürtlen yapraklarının şu diplerinde çıkan tomurcukları böyle yürürken yiyebilirsiniz. Hatta götürüp çayını yapabilirsiniz ama ben yürürken hep yiyorum. Arkadaşım zaten gülüyor. Biz Şerife'yle yürüyünce daldan yerden hep bir şeyler yiyoruz diyor. Şerife ölmedi, ben de ölmedim diyor. Gördüğünüz gibi şu işte bunlar böyle tomurcuklar yenilebilir. İçinde aynı şekilde vitamin deposu. Böyle o yine çıkar zaten. Lecker. So lecker. Wie lecker?
Bisschen bitter.
Bitter, ja. Bitter ist ja immer gesund. Bisschen bitter, aber nussig.
Guck, der Pferd mit der Prinz. Du weißt, was Prinz ist.
Ah, Prinz.
Du weißt, was Prinz ist.
Ah ja, ich weiß.
Der weiße Pferd mit der Prinz, komm mich ab.
Arkadaşlar bu da mürver ağacı tomurcukları. Gördüğünüz gibi.
Immer zusammen mit Seide essen.
Ya. So. Bu da mürver ağacı tomurcukları. Bu da yeniyor. Böyle. Görüyorsunuz kış günü vitamin almak için tomurcuk zaten çok vitaminli. Bu mürver ağacı tomurcukları. Bu da hemen yanında büyümüş. Bu da böğürtlen tomurcuğu. Ay dikenli. Şöyle dikkatli bir şekilde koparıyorum. Gördüğünüz gibi bu da böğürtlen tomurcuğu. Böyle geliyor, döndüreyim ve yiyorum. Çok lezzetli. Harika. Arkadaşlar böyle ağrı kesici, ateş düşürücü, kış salatası, kışın mesela insan zor, çok zor durumda kaldınız. Yani dükkanlara gitmeye gerek yok. İşte bu karanfil kökü. Köküyle beraber şimdi ben bunu buradan sökeceğim ve eve götüreceğim. Salata yapacağım. Dün günü yaptım. Gördüğünüz gibi işte böyle hani ben ormanları tanıttığım için mutfağımı pek tanıtmıyorum. İşte arkadaşlar bu karanfil kökü. Kötülerini burada seçeyim şöyle. Bu salataya çok güzel olur. Çok toplarsam kavrulabilir, üstüne yumurta kırılabilir, yemeği olur. Böyle şu şekilde yediğim zaman biraz acı ama pişince o acılığı gidiyor. Çünkü acı her zaman şifadır arkadaşlar. Bu da karanfil kökü. Arkadaşlar bu da yeniyor. Çok acı. Gündeman, günde bunun adı günde. Kanser hücrelerini bile öldürüyor gördüğünüz gibi. Bunu çiçek açınca size tanıtırım bunu. Çok güzel mavi mavi çiçekler açıyor. İşte burada yine yaban menekşesi var. Bunu da aldım. Bu şekil. Dibinde kökü kaldı, yine açar. Zaten o kadar çok ki buralarda. Bir yandan da yürüyüş yapıyoruz.
<laughs>
Immer Abkürzung suchen.
Şimdi buradan yukarıya tırmanacağız arkadaşlar. Yürümek de bu şifalı bitkiler kadar faydalı. Zaten siz biliyorsunuz. Ama mutlaka o yediğimiz ağır yiyecekleri vücudumuza atmak için de bu temiz havada 1-2 saat yürümek şart. Evet, biz şimdi bunu yapıyoruz. Ormanlara yürüyoruz. Faydalı bitkiler, mantarlar bulursak da alıyoruz. İşte bunları da sizinle paylaşmak istiyorum ben. Çalışıyorum yani paylaşmak için. Umarım beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane çürük huş ağacı var. Bir bakacağım huş ağacı mantarı bunda var mı? Çürümüş mü? Büyümüş mü? Bir kontrol edelim. Bu huş ağacı. Yani bizim orada buna ağ kavak derler. Bunda çıkan porlinler çok faydalı, çok şifalı. Şöyle bakalım. İşte gördüğünüz gibi burada var. Eğer soğuktan ayazdan çürümediyse bir koparayım bakayım. Arkadaşlar yumuşamış. Böyle alsam mı acaba? Oo, burada da varlar da tam doğru böyle olması lazım. Huş ağacı porlin. Şöyle. Bu iyi. Bu da bayağı iyi. Ben bunları burada bırakayım arkadaşlar, büyüsün. Şu biraz yumuşamış. Bunu atabilirim. Yani da üstüne koyayım tekrar çıksın. Burada var bayağı porlin var burada. Böyle. Şunda şuraya bakayım. Bir de orada var. Huş ağacı çürümüş. Bunlar da bir de çakaya çıkıyor. Bunun gibi siyah büyüyor. Şöyle. Bakayım. Arkadaşlar bunlar da huş ağacını kesmiş buraya koymuşlar. İşte ağakavak. Şimdi burada bir tane porlin büyümüş. Böyle gördüğünüz gibi ama rengi falan gitmiş. Bu daha kullanılmaz. Çürümüş. Bunu yerinde bırakalım. Burada ne büyümüş? Küçücük bir mantar büyümüş. Yudas öğre gibi. Bu huş ağacında çıkan mantarlar şifalıdır. Evet arkadaşım gitti. Ama bu da bal kadın mantarı çürümüş. Artık yavaş yavaş bahar gelecek. Mörşellerimiz çıkacak arkadaşlar.
Kışın Ocak ayında toplanabilecek Ocak, Şubat noch eine bir tane bitki. Bu da çayır papatyası. Bu aşırı faydalı arkadaşlar. Bu şimdi sonra güneş doğar doğmaz bunlar hep beyaz beyaz küçük papatyalar açarlar. Bu salata yapılır, kavrulur. Böyle harika bir bitki, harika şifalı bir bitki. Çok aşırı iltihap sökücüdür. Yani bu bitkilerin hepsine bazılarına kansere bile iyi geliyor yazıyor. Bu da onlardan biri. Böyle gördüğünüz gibi ben bundan bir alayım. Yine bilen çok da tadı güzel. Salatalara güzel olur. Kavrulabilir. Kış zepsesi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle tam tutabiliyor mu? Şöyle yani çayır papatyası. Binaların arasında olur, çayırların içinde olur. Ben şimdi ormandan alıyorum bunu. Böyle eve gidince güzelce tertemiz yıkarım. Güzel bir salata yaparım bugün bunlardan. Çay da yapılabilir. Yani pişirilebilir de. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Bu çayır papatyası, beyaz papatya. Almanca'da onun adı. Bunlar burada tazelerinden alayım. Daha yeni yeni çıkıyorlar işte. Bunlar hemen açacak. Baharın ilk çiçekleri bunlar. Bayağı topladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çayır papatyası da topladım. İşte böyle. İşte bu da aynı yine spitz sivri sinir otu. İşte bu da çayır papatyası. Çok güzel, çok lezzetli bir bitki bu. Her tarafın dolusu. Allah vermiş. Yazlı, kışlı bu sonsuz olur. Hastalandığınız zaman bunu toplayın, çay yapın için. Kavurun, yiyin. Suyunu süzmeden. Evet arkadaşlar, çayır papatyası demiştim. Peygamber çiçeği olarak da geçiyor. Bu enfeksiyonları önler, soğuk algınlığına iyi olur, cilt üzerindeki yaraları iyileştirir, metabolizmayı hızlandırır. Ben bundan bayağı topladım bugün. Gördüğünüz gibi yeni yeni çıkmışlar. Ocak ayında bahar başlıyor artık. Baharın otları çıkmaya başladı. Yani bahar dediğim daha kış da. Bu da kış bitkisi. Uzun bir yürüyüş yaptık. Bayağı da şifalı bitkiler topladım bugün. Çünkü kar kalktı. Hava bayağı ılık. Bugün yani plus ne oluyor, artı 7 derece. Güzel hava var. Yürüyüş için ideal. Güneş yok ama güzel.
Hep ben bitkilerle falan uğraştım. Benim Pauline'im gitmiş. Daha orada beni bekliyor. Şimdi ben ona doğru gideyim. Bir şeyler daha bulursam çekerim. Yoksa diğer videoya kalsın. Bayağı bir yani 100-200 çeşit ot biliyorum. Onları ayrı ayrı video çekeceğim. Mantarı çıktığı zaman otları unutuyorum arkadaşlar. Krem yapımı da gösterebilirim. Mantar çıktığı zaman ben mantarı daha çok sevdiğim için otu hiç göstermiyorum. Ama şimdi artık Samphus Rüblin var. O da sona eriyor. Daha orada bir tane var. Bakayım. Onu da çekeyim sizin için. Evet, daha burada çıkmış. Nasıl da gözüm görüyor. Arkadaşlarım öyle diyor. Sen nasıl görüyorsun? Bunu oradan almayın. Tek bir tane ve büyük. Ya da alsam iyi olur. Eğer bozulmadıysa. Hiç bozulmamış. Evde var, ona katarım. Çok güzel. Samphus Rüblin. Bu da gelsin otlarımın içine. Harika oldu. Evet. Ay ay ay. Guck mal, ich habe auch gefunden. Viel. Da oben. Nimm. Oh mein Gott.
Na, jetzt Video machen.
En sonunda Samphus da bulduk. Oy çok güzel. Bu mantar çok güzel. Çok şifalı. Du nimm das alles, die andere nehme ich, gell?
Mhm.
Bunu o alsın. Bak buralarda çürümüşler.
Schade, das kaputt auch noch.
Ya. Buralarda var bayağı çok. Çok güzel bulduk arkadaşlar. Sonunda mantarımızı da bulduk. Otlarımın içine toplayayım ben bunları arkadaşlar. Akşama bugün mantar var demek oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu otlarla kavururum belki. Belki de sadece soğanla yaparım. Ben kendim yiyorum bugün bunu evde. Eşim öğlenci. So. Ay oğlum yemiyor. O mantar sevmiyor. So. Bıçağımla alsam bunun köklerini bıçak zor kesiyor. Kopuyorlar hemen. Yere düştüler. Onları toplarım. Bu videoyu ilk bakanlar için söylüyorum. Bunun adı Samphus Rüblin. Türkçesi kadife bacak oluyor. Yani bunu ben uyduruyorum. Çünkü Türkçe'ye çevirince kadife bacak mantarı çıktı. Bu çok soğuğa dayanıklı. Protein taşıyor içinde. Dünyadaki tek yiyecek böyle soğukta, buzda yaşayan. O yüzden bunu yendiği zaman aşırı şifalı bir mantar. Çin, Japonlar bunu kendileri üretip ihraç bile ediyorlar başka yerlere. Çorbalara atıyorlar. Salat olarak tüketilir. Çiğ yenir. Şunu almasam iyi olur. Daha küçük.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ladin ağacı mantarları bayağı çıkmış. Şimdi biz eve yaklaştık ve size teşekkür etmek istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, haneniz huzurlu, mutlu olsun. Allah ağrı acı vermesin hiçbirinize. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Pauline.
Merhaba.
<laughs> Pauline size merhaba dedi. Hoşça kalın dedi bir de. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Bayağı uzun video oldu galiba. Bir bakarım evde nasıl.